Merhaba arkadaşlar.
Ciddi görmek gerçekten üzücüydü.
Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Ki bunu ben söylüyorum. Yani ne olur iki saniye ciddi olalım diye böyle size yalvaran ben söylüyorum.
Hadi bakalım. Hı. Açıyorum şu anda.
Bir de yani eğer kendinizi koruyamıyorsanız ne bileyim
Evet, açalım.
belki biraz çocukluğunuzu
Açtık. Karakterimi görmek istiyorsanız like atın şimdiden.
yani çocukluğunuzda kaybettiğiniz kimseyi ya da bilmiyorum tabii başka neler varsa belki o yardımcı olabilir.
Aa, kuzenim hangi oyuna girmiş acaba? BROOKHAVEN'a ya ne olacak ya? BROOKHAVEN onu bela etti. Bela bela.
Ama hala ikna olmuyorsanız yani şu kadarını söyleyeyim.
Neyse tuşuna basayım.
Bir insan kendi çocuğuna
Kimindi?
Na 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 na.
senin ait olduğun yer yetimhane diye bırakırsa, sonra da gidip gerçekten onu yetimhaneye bırakırsa insan
Açılmıyor. Böyle yapalım. Pıt, tamam. Acaba onda gece.
Benim babanı sikeyim senin ya.
utanmaktan
Yağmurluymuş hava.
Kusura bakmayın, pazarlık düştüm ama.
Oğlum arabadan düşüyorum ben atlamadım diyor.
Atlet giydim yanlışlıkla ama böyle güzel oldu.
Ya hay alçaltan ne yemin ya.
Görmeyin beni, görmeyin. Lütfen gözünüzü kapatın.
Kardeşim topun mu oynuyor ya orada?
Açın. Oh, tamam.
Söyle bana kulaklık çalmıyor oynuyorsa onda mı?
Ama ben burada çok güzelim ya. Güzelim ben gerçekten. Çok güzelim ya gerçek.
Yok.
Onun ait olduğu yer burası mı peki?
Şey alacağım. Karakterimi değiştireceğim.
Vallahi arabada yok ha.
Aa, arkadaşlar şort da yeni geldi.
Neden kanka?
Ben onu giyeceğim. Şu anda. Ben de şunu mu giysem bakayım, dur. Yok. Değil, olmaz herhalde kadar. Dur dedim, durmayın. Şu, şu oyuna dedim dur. Hı, şöyle oldu.
Yok teşekkür ederim.
Aslında kot pantolon lazım.
Yok oğlum çizmeyi dolduruyor.
Buradan gözüküyor.
Oğlum ama oğlum araba kulamayız ha.
Şu olduğuna göre bu. Baba, baba, video çekiyorum.
Ha burada bagi var gel.
Baba, YouTube videosu çekiyorum. Sessiz konuş.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Hı. Saçta da bunu istemiyorum. Bu bence ya. Şu mu? Yok. Ben bu alayım. Bunu da pembe renge boyayacağım. Mene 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 mene. Ay nasıl ya koş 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 koş.
Nereye gidiyorsun? Yine başkasınınkini çalmak.
Tamam.
Ha?
Direkt pembe.
O da benim.
Oy, estetik yaptım da.
O senin.
Ay kaldırdım.
Niye izin veriyorum buna biliyor musun?
Böyle çok abartılı oldu.
Daha ne kadar
Kuzenimin evini bulmam gerekiyor. Değil, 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 değil.
Daha fazla düşemezsin. En sona bu çocuğu zorla
Şu mu? Değil. Değil, değil, değil.
öyle değil mi?
Ay kuzenimin evini yangın basmış. Tosbik neredesin? Toz.
Dikkat et.
Tosbik içeride. Tosbik içeride. Tosbik içeride. Tosbik. Tosbik orada. Tosbik.
<laughs> Şu an evde kaçıyor. Atlayacak herhalde.
Parayı verince istediğimiz hakaret edebiliyoruz yani.
Ben de Dostik orada dost. Dostik orada, hemen evine gideceğim.
Tamam o zaman biraz daha.
Şöyle. Dostik'in evini yangın basmış. Nerede görebiliyorum mu? Dur.
Bu arada yerde hala haberin
Onu göremiyorum. Ay kamera bozuldu. Arkadaşlar güzel içeride.
Ee, burada mıyız yani? Olur bana nostalji olur biraz.
Kuzenim orada. Bile döndürüyor. Tosbik.
İyi geldi.
Tosbik gidiyor. Tosbik ne yapıyor?
Sen niye böyle eleştirip bakıyorsun sarımsaklı sarımsaklı?
Hemen.
Sucuk. O adamın hafızı güvenli.
Tosbik. Bak kuzen. Kuzen misin desin?
Ben de seni bekledim, hiçbir şey yemedim.
Beklemeseydin keşke.
Ne demek beklemeseydin keşke.
Yani ben de gelseydim pek keyif alamazdın zaten.
Ben keyif peşinde değilim Taner. Ben sadece seninle birlikte olabilmenin peşindeyim ama onun benim için bir önemi yok diyorsan o ayrı konu.
Tosbik şu an şaşırdı. Kuzenim.
O haberi olabilecek
Tosbik merhaba.
O yeter.
Aynen öyle.
Yine girelim.
Tamam bak.
Evet.
Aynen.
Anlıyorum, söylüyorsun.
Anlayamazsın ki. Hadi anlayamazsın ki.
Haklısın. Ama bu da bitti.
<laughs> Anlayamaz ki bu.
Babam bir gün kutlayıp gidecek, parasını daha eğlenceli bir yere harcamaya karar verecek.
Onun evine kirleteceğim. <laughs> Yangın vardı.
Gidecek bir yere. Hiçbir yere gitmeyecek.
Ağlamasın ne olur Allah'ım aramasın. Ne olur Allah'ım aramasın.
Düşünsene.
Hı?
Bana işkence etme şansı verecek.
Kaç kaç kaçamıyorum. Kaçamıyorum.
Ben de bunu diyorum biliyor musun?
Evde kaldım şu an.
Onu bile geçeceğim.
Kuzenim merhaba. Şu an yayındayım. Ben senden bu arada büyüğüm. Ay kaç kaç kaç.
Hayret
Şimdi mi? Anlayacak.
Ben gerçekten babama benziyor muyum?
Saçmalama Taner, senin babana benzeyen hiçbir yerin yok. Sadece birazcık sarhoşsun. Ne olursun bundan sonra böyle içme, olur mu? Yani hatta ben yokken içme. Sen yalnızsın değil mi?
Tosbik dur. Ben Yeliz'im.
İşimi yaptım da sonra.
Eliz Yeliz ne?
Sonra ne? İçindi yani.
Bana gitsin al kurtul.
Gitmiyor herhalde.
Boş ver.
Hı.
Tamer söyler misin kim geldi?
Gitmeyeceğim.
Boş ver. Gerçekten şimdi hiç tartışacak halim yok.
Ne yapıyor bu ya? Aa, evi kişi.
Erik geldi.
Allah ya, Allah'ım ya, Allah'ım ya, ne yapıyorsun?
Ben evde seni beklerken, senin için endişelenirken sen Erik'le miydin?
Ne yapıyorsun? Seni baltayla keserim bak. Bak, bak ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Sadece biraz konuştuk o kadar.
Yine hangi evi almış? Na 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 na
Ben aradığımda sana ne dedi?
Gizli.
na.
Sonradan geldi.
Tabancayla vurmaya çalışıyor.
Hayır Peri.
Çıktım bak vuruyor.
Elimdeki kadehi bile aldı.
Merhaba.
Yeter ya.
<laughs>
Ne konuştunuz?
Sence?
Bak gidiyor.
Tamer bana doğru düzgün cevap ver.
Bak nereye bakıyor?
Ne konuştunuz?
Nereye bakıyor?
Ay benimle konuşamadın, ne konuştunuz?
Nerede?
Bu kadın benim başaramadığım neyi başarıyor da koştur koştur onunla konuşuyorsun?
Ya.
En azından halden anlamak diyebilir miyiz?
Ne ses var?
Sen bana böyle bir şey nasıl söylersin ya?
Şu an kuzenim oyunda.
Sen ne yaparsan yap ben senin yanında durdum.
Hala evinde, ben evine.
Hata olmasına rağmen arkanda durdum.
E, gizli bir yöntemden yukarıdan gitti.
Seni anlamaya çalıştım.
Ay evi sildi.
Nasıl söylersin bana böyle bir şey?
Ay oyundan çıkmış.
Şu anda yaptığın şey anlayış göstermek mi?
Bakayım hangi oyuna girmiş. Benden gıcık olmuş.
Sen kışkırtıyorsun beni. Ne konuştunuz herifle?
Hangi oyuna girdin? E burada buraya oyun yazıyor. Gittim bakalım.
Sana diyorum, sana, sana.
Bu oyunda mı?
Ne konuştunuz?
Arkadaşlar siz de sıkılmayın yani.
Ne yaptı kadın? Nasıl teselli etti? Elinden mi tuttu? Sarıp sarmaladı mı? Ne yaptı?
Şey yapıyor.
Saçmalıyorsun Peri. Gerçekten bak zaten canım.
Allah Allah Rabbim ya Resulallah.
Anladıysa söyle o zaman.
Hangisisin? Hangisi?
Niye susuyorsun?
Bakayım bu oyunda mı diye.
Bir şey söyleyemediğine göre bir şey olmuş.
Burada hı hı hı.
Olsun mu istemiyorum?
Hı hı.
Ne?
İşte yok.
Olsa yapmayacak mısın?
Nerede? Biliyor mu? Biliyor mu kardeş?
Oldu mu, olmadı mı?
Kardeş. Şurası.
Oldu. Oldu.
Hangi oyundasın daha karar verememiş.
Ne varsa kafanda canlandırdığın ne varsa hepsi oldu.
Tamam.
Ha? Nasıl?
Nasıl ne diyecek?
Rahatladın mı? Geldi ilk önce dudağımdan öptü, ondan sonra deliler gibi seviştik. Kafanda canlandırdığın her şey oldu.
Çok terledim.
Tamam mı?
Aa, hangi oyuna girdim ya? Girmiş. Ben mesela onu da yine gıcık ederim. Arkadaşlar şu an ya ne yap?
Demek yaptın yani sonunda, öyle mi?
Böyle istemiyorum ben, böyle oyun sevmiyorum.
Gözüne bile bakamıyorum ya.
Bakayım bir nasılmış.
İstemiyorum bakmaya. Baban işteyse ne baba olur olur.
O zaman ters çevirmenin yöntemini yapayım.
Bırak artık bu iyi insan numaralarını. Yok hayatını kurtarmak için kaçırdım. Başına bir şey gelmesin diye bağladım. Onu korumak için yalan söyledim. Ya bırak artık rol yapmayı.
Tamam.
Suratındaki maske. Sen bunların hepsini kendin istediğin için, kendi zevkin için yapıyorsun. Zevk alıyorsun bundan. Babanı hak ediyorsun. Ama benden bu kadar. Size mutluluklar diliyorum. Ama bundan sonra ben yokum.
Hı. Ama çıkmak istiyorum ya. Çok sıkıcı. Evet, yılanmış saymadım.
Sibel Mustafa, Faruk
Bunda yeri olarak bitiliyor. Ama ben bir kere yeri havuza düştüm, öldüm.
Güvenler, Hürriyet. Tek insana bağlarsanız hepsini demek ki sağ
Bu ne alaka acaba? Girdim bakacağım. Bakacağız. Şimdi ben onun masını beklemeyeceğim tabii ki de geçeceğim.
Hiçbir şey yapamaz. Ağzını hiç
Oo, ne yapıyor ya? Kito gibi göklerdeydim.
Hadi.
Git göklerdeydim. Göklerde, göklerde. Yiyeceğim ama. Anlayayım.
Mine Hanım, geçen hafta seansımızı düşünmeden çıktınız. Eşinizin bir kadınla sizi aldattığını düşünüyordunuz. Nasılsınız şimdi? Neler oldu buradan çıktıktan sonra? O mahzen nasıl çıkamadım İstanbul'da?
Ay şöyle biraz su karakterim arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Hı, tamam. Buradan da buraya atacağım. Hoppala. Hoppalak.
Yok.
Tap tap tap.
Ya ya.
Uyku geliyor.
Ay dinozor yerine.
Kendi geliyor, her şey var.
Şöyle
Şurada ha.
Ama
bayağı aşağıya gittim.
Sağlı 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 gideceksin, sağlı.
ondan nefret eden
Nereye
Hoppala.
biri kadar tam tersi daha da
gidiyorsun?
Ay, ay düşüyorum.
bağlanıyor. Ve biz de esir kalıyoruz.
Ay, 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 bunu kabullenemiyorum ya.
Ben e, tam olarak anlayamadım.
Tam da gelmiştim buraya kadar ya.
Yani siz mahzen derken Mine Hanım gerçekten bir mahzenden mi söz ediyorsunuz yoksa bir
Hı.
Gelmiştim buraya da kadar ya.
benzetme mi yapıyorsunuz? Ne fark eder?
Sen yine yaparım. Araba yok
Evet.
Ama ikisi de aynı.
sonuçta. Araba yoksa huzur da var.
Biri suç, acı bir düşkünlük.
Ay, ay araba yoksa huzur da yok. Ay, ses de yok, seda da yok.
Bakın biri suç, diğeri
Ay, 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 ben de gelmiştim ya.
Biri kanunen yani iradeniz dışında
Biraz kaldı.
bir şeylere maruz bırakılıyorsanız bu kanunen suç, cezası var.
Şuradan acaba zıplayabilir miyim? Şunların kafasına çıkılıyor mu?
Ama diğerinde
Çıkılıyor mu? Çıkılıyor.
size gidebilirsiniz.
<laughs>
İşte sorun da orada ya zaten.
Evet, apaçık sizi
Arkadaşlar atlayayım mı?
ama olur.
Bence atlayacağım. Ben atlayacağım. <laughs> Atladım.
İsteyerek esir kalıyor.
Ben yine yapacağım.
Esir kalıyor derken mecazi anlamda kullanıyorsunuz bu sözcüğü.
Yine yapacağım. Bunu kabullenemeyeceğim. Kabullenemiyorum. Kabullenemiyorum.
Tamer Bey sizi fiziksel olarak esir tutmuyor, değil mi?
Kabullenemiyorum ki. Kabullenemiyorum ben. Buna kabullenemiyorum. Bence kabullenmeliyim.
Tabii ki tutmuyor.
Ama ben buna kabullenemiyorum. Hmm, şöyle şöyle şöyle.
Siz için Tamer ne dediğini?
Bunların kafası ben. Bak gördün mü ben?
Öncelikle nasıl olur? Yani insan niye başka bir